Yeni hostelim dördüncü kat. dokuz kişilik odada kalıyorum. Zaten yatakların çoğunu kapatmışlar. Gayet şanslıyım. Rüzgar çıktı orada, rahat rahat konuşamadım. Dördüncü katta güzel bir odada kalıyorum. Bu hosteli daha çok beğendim. Daha temiz. Şu arkamda yatak benim yatağım. Yani zaten yatakların birçoğu kapalı. Odada üç kişi var. Büyük ihtimal dört kişi kalacağız. Ama dokuz kişilik odada kalıyorum. Güzel. Beğendim. Bu hosteli beğendim. Hizmet daha kaliteli. İkiye değiştirmeyeceğim. yirmi beş euro iki gün kalacağım burada. Evet. Kaç gündür yemediğimiz paella'yı bugün yiyeceğiz. Arkadaşlar bu paella İspanya'nın birçok yerinde meşhur. Lakin en meşhur olduğu yer, yani çıktığı yer e, Valencia. Adana kebabının Adana'da yemek gibi düşünüyor. Adana'da yemek gibi düşünebiliriz. Şu anda gidip meşhur paella'yı yiyeceğiz sizlerle. En meşhur paella yapan yer burasıymış. Bir fiyatı soracağız bakalım arkadaşlar. <laughs> Şimdi içeride kırk elli euro vermeyelim bir paella'ya. Eğer fiyat uygunsa en meşhur burası. Google puan dört nokta dokuz. Hostelden de buraya yönlendirdiler. Bir soralım bakalım paella ne kadar. Bu İspanyolların çalışma prensibini anlamak gerçekten çok zor. Adamlar mutfağı kapatmışlar abi akşam vakti ya. Bir saat sonra açacaklarmış. Aşçıların siestasıymış. Böyle bir şey olabilir mi? Her şeyde siesta olur. Aşçıda da mı siesta olur be kardeşim? Ya bazen beni çıldırtıyor bu lavuklar ya. Ya gerçekten bazen çıldırtıyorlar. Ulan az önce geldim, yedi buçukta açılıyor dediler. yedi buçukta bir daha geldim. Paella menüsü iki kişilikmiş minimum. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Tek başına paella yiyemiyor musun? Vallahi çıldırttılar beni. Başka bir paellacı bulacağım. Ne yapayım abi? Anlamış oldum ki bu paella her yerde minimum iki kişilik arkadaşlar. on beş euro falan. Artık iki kişilik mi yesem ne yapsam bilemedim. Ona bakacağım artık. Ve sonunda paella yemeğiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. sekiz çeşit farklı paella var. Bundan ben bunu yiyeceğim. İçinde mürekkep balığı var, büyük karides var, kalamar var, midye var. Ee, deniz ürünlerinin birçoğu var. üç numaralı paella, yani ismi neymiş? Paella Marisco olanı söyleyeceğim. on üç euro aşağı yukarı iki kişilik ama on üç euro ödeyip iki kişiliğini yiyeceğim artık. Mükemmel müzik eşliğinde güzel bir akşam yemeği.
Bu şekilde bir şey geldi. Yedikten sonra bakarız. Değerlendiririz. Bir değerlendirme yaparız bakalım güzel mi değil mi diye. Arkadaşlar yiyorum ama yani bunların içinde neleri yiyebileceğimi tam anlayamadım. İçindeki her şeyi yiyecek miyiz mesela? Bunu yiyecek miyiz abi? Nasıl yiyeceğiz bunu? <laughs> Kaşıkla yenmiyor. Kaşığı alıyorsun gelmiyor. Bilemedim yani orayı. Limon da sıktım abi. Bayağı lezzetli oldu. Ekmek getirselermiş bari. Ekmeği içine batıp batıp yerdim. Daha lezzetli olurdu bence. <laughs> Tamam ama ekmeksiz olmaz abi bu. Ekmekli bir yemek. Arkadaşlar kalamarlardan yemeye başladım. Bunlardan. Çok lezzetli. Kalamarı güzel. Arkadaşlar bayağı yedim. Kalamarları yedim. Midyelerin içini çıkarttım yedim. Pilavın büyük bölümünü yedim. Ya şu kabuk bu büyükleri dokunamam abi, ben bunları yiyemem. Bakar mısın ya? Sizce yemeli miyim? Kalamarları puru puru yedim. Pilavı da yedim. Biraz daha pilav yedim şimdi. Bunları yiyemem ama ben. Merhaba arkadaşlar. Güzel Valencia'dan dördüncü günüme uyandım. Sabah kalktım, biraz fotoğraf falan düzenledim. Hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız bırakıyorum buraya. Beni Instagram'dan takip etmenizi tavsiye ederim. Dostlar, Valencia'yı beğendiğimi söylemiştim. dört gece Valencia'da kaldım. Beşinci geceye kalacağım büyük ihtimalle, eğer ki yanlış hesaplamıyorsam. Ondan sonra Madrid'e geçeceğim. Yani böylelikle artık Valencia videosunu neticelendiriyoruz. Bir hostelde kalıyorum. Hostelim diğerinden daha güzel. Ama ilginç olan bir bölüm var. Ranzanın altında bir tane Kolombiyalı yatıyor. Hiç İngilizce bilmiyor ve çok sesli bizim Kolombiyalı. Onun yanında üç tane kızla beraber kalıyorum. Yani on kişilik odada beş kişi kalıyoruz. Şimdi ne yapacağım? Burada bir milli park var. yirmi kilometre falan, yirmi beş belki hatta bisiklet sürmem lazım. Git gel elli kilometre falan bisiklet süreceğim. Öncesinden bir yere gideceğim arkadaşlar. Karnımı falan doyuracağım biraz. Ondan sonra da bisiklet süreceğim. Milli Park'ta, yemekte gösterecek şeyler var ise bunları zevkle sizle paylaşacağım. Ondan sonra da artık Valencia videosunu netice-, neticelendireceğiz dostlar.
Arkadaşlar Hancı'ya geldim. Yani, yani bunlarda sandviç çok popüler. Bir başka sandviççiye geldim. Bana bunu verdiler. yedi yetmişe bir tane tavuklu menü aldım. En basiti pollo. <laughs> Tavuk olması. Hiç domuz derdi yok. Bakalım siparişim gelsin. Bu deneyimimi sizlerle beraber paylaşacağım. Bisikletimi de hemen gözümün önüne koydum. Orada duruyor. Evet. En sevdiğim bölüm arkadaşlar. Ekmek arası tavuklu sandviç. Ekmek çıtır çıtır, bizim döner misali arkadaşlar bunlar işte. Döner olmayınca böyle yapalım. İçecekle beraber güzel ama normal yani. yedi euro. yedi yetmiş, yetmiş yedi lira. Biraz pahalı. Bana gelmeyin. yüz mojitos daha iyiymiş. Öyle. Selam dostlar. Bildiğiniz gibi Valencia'da dördüncü günümün akşamına doğru yaklaşıyorduk. Saat üç. Milli Park'a sürecektim. Şehrin dışına çıkmak çok uzun vaktimi alıyor. Yani iki üç kilometre sürüyorsunuz ama trafik var, ışıklarda duruyorsunuz. E, kaldırımda bazen bisiklet yolları. Öyle olunca arkadaşlar bayağı vaktimi aldı. Hava da kapalı, canım gitmek istemedi. Rüzgarlı. Deniz kenarından süreceğim dünkü gibi deli fırtına eşliğinde. O da beni yoruyor. Bugün bisiklete az bineceğiz. Valencia videosunu da böyle sonlandıracağız. Şehrin dışında denize yakın böyle yeni yapılan sitelerin inşaatının bulunduğu yerde bir bankta oturup biraz dinleneceğim. Böylelikle de Valencia'nın geçirdiğim dört mükemmel günün sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Kendinize bakın. Eğer ki YouTube kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Her birinizi Avrupa'nın göbeğinden, Valencia'dan saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bisikletimle beraber Avrupa turuma bana eşlik ettiğiniz için size de minnettarım. Kalın sağlıcakla dostlar. Öyle bir yere geldik ki muhteşem. Arkadaşlar ben şehirdeki birçok gezilecek yerin listesini gelmeden çalışıyorum. Şehirde gezerek bunları buluyorum. Genelde kaçırdıklarım oluyor ama on tane yer işaretlediysem yedi tanesini sekiz tanesini görüyorum arkadaşlar. Bir dakika, telefon çalıyor. Bu binayı etap dünyaca ünlü bir tane mimar yapıyor ve yılın ödülünü kazanıyor arkadaşlar. Yılın mimarlık ödülünü kazanıyor. Birleşmiş Milletler tarafından destekleniyor. Burası geleceği anımsatıyormuş. Modern mimari diyorlarmış. Devam eden süreçte arkadaşlar bunun altında bir tane Ocean Graphic diye akvaryum var. O da çok popüler.
Az önce anlaşılmamış olabilir arkadaşlar. Ben buraları rastgele buluyorum. Yani bisikletle bütün şehri geziyorum. Onda da içinde görülmesi gerekenlerin yanından geçerken anlıyor ve onun içine giriyorum. on tane şey görmek istiyorsam böyle yedi tanesini, sekiz tanesini şehrin içini geze geze hiç navigasyona bakmadan bulabiliyorum. Güzelmiş ama gerçekten burası. Yani yanından geçerken anladım zaten bunun o bina olduğunu. Çok belli, bakar mısınız ama? Arkadaşlar bu taraf Vondelpark gibi. Amsterdam'daki o parkı andırıyor. Biraz daha tabii yenisi. Bu taraf ise dünyaca ünlü mimari arkadaşlar. Bu kuyruk, iyi bakın bu kuyruğa neyin kuyruğu arkadaşlar? Bizim dünyaca ünlü mimari. Valencia yazısındaki fotoğraf çekilenlerin kuyruğu. Burada sırayla insanlar.
Normale.
Valencia'da. Şöyle.
Faccio come mai detto te. Cazzo, non vedo niente.
Bu şekilde.
Vado a caso. Ok. Ok? Poi.
Fotoğraf çekiliyorlar. Bu da kuyruğu. Böyle devam ediyor şehir. Yine oradan yukarıdan otoyol falan geçiyor arkadaşlar. Bakın. Buranın altından yol devam ediyor. Ben de ileri doğru gidiyorum. Karnım da acıktı, bir şeyler bulsam yerim. Park tarafına bakmayacağım. Ya da bisikletle geçebilirim. Bilmiyorum.